Çocuklar biz ne almışız kendimize oyuncak? Söyleyin bakalım.
Bunu.
Neymiş onlar?
Bu da gitmeyecek.
Çalışıyor. Çok güzel bir doktor seti aldık biz.
Evet.
Evet, stetoskopumuz var, iğnemiz var, şurubumuz var. Bak ağzına dişlerine bakmak için malzememiz var. Rodin'inki yeşil, Solin'inki pembe. Çok güzel değil mi kızım? Ne almışız biz böyle güzel güzel?
Anne.
Bir sürü oyuncak almışız.
Anne şuradan açabilecek.
Evet ama öyle açmıyoruz, evet. Şu an bak kilitlemişler. Bunun kilidini açmamız gerekiyor önce, tamam mı? Kilidini açmazsak olmaz.
Tamam.
Tamam mı kızım? Evde makasla keseceğiz. Elimizi acıtır. Kesemeyiz şu an. Anlaştık mı?
Ben.
Şimdi evdeki bebeklerimizi çıkaracağız. Bebeklere siz ne yapacaksınız? Hasta mı diye bakacaksınız, tamam mı?
Tamam.
Evet.
Bebeğim abi
Bebek ağlamaz belki. Acıtmazsın sen, tamam mı? Güzel kibarca yap. Tamam mı? Uslu uslu yaparsan kibar kibar acımaz. Bebeğin de ağlamaz. Tamam mı Rodin?
ağlayacak.
Tamam mı Rodin?
Ağlamaz.
Ağlamaz. Bak burada bebek resmi var, böyle bebekler. Gördünüz mü bebek resmini?
Bebek nerede?
Aa, çok güzelmiş ya.
Bu bebeğin şeyi.
Ben size doktor kıyafeti de alayım mı, doktor kıyafeti?
Bebeğin şeyi. Evet.
Üstünüze giyin önlüğünüzü, doktor olun, olur mu tamamen?
Hayır.
Anlaştık o zaman, tamam.
Ben de.
Evde siz tospik var ya, tospik. Onu da muayene edebilirsiniz. Hasta mı diye bakabilirsiniz.
Bebeğin tospiği yok ama. Eski mi doktor?
İkinizin de tospiği var, biliyor musunuz evde? Onlara ne yapacağız? Önce yatıracağız, tamam mı?
Evet.
Sonra böyle ağzını aç diyeceksiniz. Ağzına bakacaksınız. Ondan sonra ne yapacaksınız?
Ne yapacağız?
Gözlerine bakacaksınız.
Evet.
Sonra nefes alabiliyor mu diye bakacaksınız. Öksür diyeceksiniz. Tamam mı?
Tamam.
Böyle muayene edeceksiniz. Doktor size nasıl yapıyordu?
Nasıl yapıyor?
Nasıl yapıyordu? Ağzını aç bakayım Solincim diyor. Aa diyorsun değil mi? Evet, boğazına bakıyor.
Hadi. Ben hiç ağlamadım.
Evet, ağlamaz.
Ben de hiç ağlamadım.
Doktor bir şey yapmıyor ki, ağlamayacaksınız tabii ki.
Ben de hiç ağlamadım. Doktora gidiyoruz.
Evet, doktora gidiyoruz, ağlamıyoruz biz. Ağlamak yok.
Evet.
Sonra doktor ne yapıyor? Sırtını açın annesi diyor. Açıyoruz, dinliyor sırtınızı değil mi? Öksür diyor size. Nefes al diyor.
Evet.
Nasıl nefes alıyorsunuz siz?
Doktora geldik.
Nasıl nefes alıyorsun, veriyorsun böyle?
Doktora geldim anne.
Sen nasıl nefes alıp veriyorsun? Evet, çok güzel.
Evet. Ben doktora geldik anne.
Evet, gelmedik. Sonra kalbinizi dinliyor doktor sizin, biliyor musun?
Ama
Kalbiniz nasıl yapıyor? Tık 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 atıyor değil mi? Evet. Sonra reçete yazıyor eğer hastaysanız. Hasta değilseniz de bunlar turp gibi diyor, gönderiyor değil mi? Evet. Şimdi bay bay yapın arkadaşlar. Evde bunları açarken yine çekeriz, tamam mı?
bye bye.
Görüşürüz arkadaşlar de bakayım.
Görüşürüz
Bizi izlemeyi unutmayın de.
İzlemeyi Unutmayın.
Çok öpüyoruz sizi de.
Çok öpüyoruz.
Abone olmayı da unutmayın bize lütfen de.
Bana abone olmayı.
Unutmayın, tamam mı de?
Unutmayın, tamam mı?
Görüşürüz.
Görüşürüz.